Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık.
Aslında e, biz on bir senedir dava devam ettiği için e, sustuk. Ben zaten kardeşimi sürekli hani paylaşan ya da sürekli göz önüne sokmaya çalışmadım bu süreç içerisinde hiçbir zaman. Ama onun normal bir birey olduğunu, çünkü Cansu eski her şeyi biliyor, hayatını biliyor, başına ne geldiğini biliyor, hafızası yerinde yani, onda hiçbir problem yok.
Evet. Hafıza yerinde.
Hmm. Hafıza yerinde yani Cansu o hastaneye gittiğinde başına bunun geldiğini biliyor. Cansu renkleri biliyor, okulunu biliyor, arkadaşlarını biliyor, her şeyi biliyor aslında. Ben de bu süreçte e, aslında çok hassas davranmaya çalıştım. Annemin de dediği gibi zaten hani üç kızdık yani bu mücadelede. Böyle bir şey başımıza geldikten sonra daha iyi anladık kimin gerçekten ailemiz olduğunu, kimin olmadığını. Hep üç kişi savaşmaya devam ettik. Fakat e, süreç artık öyle bir uzatılıyor ki ben e, sosyal medyada böyle bir gücüm varken artık bunu gün yüzüne çıkarma kararı aldım. Çünkü on bir sene çok uzun bir süreç. Ve bakıyorum kardeşim yani şu anda yirmi üç yaşına geldi ve bu ne kadar daha fazla devam edecek? Kardeşim kırk yaşına gelince mi mesela bir şeyler çözülecek ve kardeşim sağlık imkanlarına kavuşacak? Yani Cansu'nun sağlık imkanlarına kavuşması gerçekten şu anda tek istediğim şey. Benim gücüm yettiği kadar onlarlayım. Aynı şekilde annemin de. Onlar için zaten çalışıyorum. Onlar için bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama ben de bir yere kadar yetebiliyorum. Cansu'nun gerçekten çok büyük sağlık hizmetleri alması gerekiyor. E, ve bunun için de bu davanın artık sonuçlanan davanın üniversite hastaneleri tarafından o raporun artık içeri girmesi gerekiyor. Ve bu süreç on bir senedir iki ay atıldı, bir sene atıldı, iki sene atıldı. Biz on bir senedir bekliyoruz. Sustuk. Ne zaman bu dava bitecek diye bekliyoruz. Ee, belki Türkiye'nin en büyük sağlık davası. Bilmiyorum, annem daha hakim o konuya. Ee, ama bu süreçte ben kardeşimle yaşıyorum. Birlikteyiz zaten. Ve biz gerçekten artık çok yorulduk. Ee, aşırı bunaldık. Cansu'yu öyle görmek de bizi artık çok mutsuz ediyor. Annem olmasa zaten Cansu'nun şu an yaşaması imkansız. Ben de bir yere kadar yetebiliyorum ama annemin o sevgisi, o gücü sayesinde Cansu şu anda yaşıyor ve nefes alıyor. Bunun da farkındayım. Ee, ya bu yine inanın şu sesleniş inşallah benim tek istediğim, inşallah doğru yerlere ulaşır. İnşallah insanlar bir şeylerin farkına varır. İnşallah bir şeyleri örtbas etmeye çalışmazlar, uzatmaya çalışmazlar daha fazla. Gerçekten yanıyor. Bunu yapan doktoru, bakın dün kendimi o kadar zor tuttum ki, zor bir süreç geçiriyoruz. Adama yazmamak için. O kadar zor tuttum ki kendimi. Çünkü onun şu anda hayatına devam ediyor olması hiçbir şey olmamış gibi. Ee, yani Verilen suçlar da o kadar komik ki. Yani şu anda size anlatsam bir kere daha duyduğumda üzüldüm bu duruma. Yani benim kardeşimin hayatına mal oldum ve karşılığında aldığı cezayı açıklıyorum şu anda. Senelik işte dört tane engelli aile bireyine ziyarete gitmek ve işte senede birkaç tane sınava tabi tutulacakmış.
Kitap okuyarak.
Bu da beni mesela yaralıyor.
Kitap okuyup sınava girecekmiş.
Hani, hani bu doktor bizimle o gün ilgilenmedi.
Ceza bu.
Kardeşime yanlış müdahale yaptı. Kardeşimi, ya kardeşim ameliyat oldu, benim apar topar şeye gitti, tatile gitti bu adam ya. Ya bu adam benim kardeşimle ilgilenmedi. Ve belki alanı olmayan bir şeye müdahale etti. Kardeşim şu anda bu halde. Şimdi bunu toparlamak için özür mahiyetinde bile on bir senedir kimse bizim kapımızı çalmadı. O senede kalıyorduk Avrupa yakasına geçtiğimde Cansu yoğun bakımdayken. Bizim kapı hiçbir şey gelmedi bizim önümüze ve biz iki kız hala mücadelemize devam ediyoruz şu anda.
Şimdi
Benim ömrüm yettiği kadar zaten ailemleyim. Ama artık e, bir şeyler için susmayacağım. Kimseden de korkmuyorum bu arada. İstedikleri kadar davayı ötelemeye çalışsınlar, kapatmaya çalışsınlar. E, ama beni belki de Allah...
öteleme derken Aleyna ne yapıyorlar? Yani nasıl bir öteleme?
Ya şöyle bir öteleme, bir rapor var, bu rapor çıkması gerekiyor. Üniversite hastanelerine gönderiliyor bir şekilde. Başka üniversite hastanelere gönderilip onay alınmaya çalışıyor.
Hı hı. Hı.
Tekrar hesaplanmaya çalışıyor vesaire. Annem daha hakim tabii konuya. Bir türlü bu üniversite hastaneleri bu raporu teslim etmiyor. Ki dava devam etsin ya da atıyorum sonuçlansın. O rapor o üniversite hastanesinden çıkmıyor.
Allah Allah.
Yani bir şeyler on bir senedir, çünkü Cansu somut bir gerçeklik. Hani Cansu şu anda yaşıyor ve evet önceki hali bu, sonraki hali bu. Bu bariz bir sonuç var ortada şu anda.
Hı hı.
Bunu herkes kırk senelik yatma, hastanede yatma maliyetine bizden para istedi ya.
Parayı istiyor, dava açtı, alıyor parasını benden.
Böyle bir şey olabilir mi?
Hastane aynen öyle.